Kur'an-ı Kerim üzerine yapılmış en kapsamlı çalışma. Dünyada bir ilk. Rahle Boy 5'li Kur'an-ı Kerim. 3 senelik kapsamlı bir çalışma sonucu hazırlanan bu Kur'an-ı Kerim'de Arapça hat, Türkçe okuyuş, satır arası kelime meali, renkli tecvidi ve Kur'an-ı Kerim meali tam metni bir arada bulabileceksiniz. Arapça kelimenin altına Türkçe okuyuşlarının yazılmasıyla da artık harfleri karıştırmayacaksınız. Kur'an'ın insanlığa mesajını kelime kelime anlamanız ve öğrenmeniz için her Arapça kelimeye karşılık gelen Türkçe anlamının o Arapça kelimenin altına yazılmasıyla çok daha kolay ve pratik bir şekilde bulabilirsiniz.
Bu en kapsamlı Kur'an-ı Kerim'e özel birbirinden muhteşem 3 hediye de sizleri bekliyor.
1. Tamamı renkli 96 sayfalık tecvidli Elif Ba Namaz Hocası Sureler ve Dualar Kitabı. 2. Kur'an ve Tecvid Öğreniyorum DVD seti. Toplam 160 dakikalık yüksek görüntü kaliteli bu DVD setiyle Kur'an-ı Kerim'i tecvidli okumayı görüntülü olarak birebir öğrenebilirsiniz.
3. Tahirül Mevlevi'nin hazırladığı Peygamberimizin Hayatı kitabı. Mevlidlerimizde, dini gün ve törenlerimizde sevdiklerimize verebileceğimiz en güzel hediye Kur'an-ı Kerim'dir. Okullarda bu yıl başlayan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin Hayatı derslerinde yavrularımızın en büyük yardımcısı olacak Tecvidli Elif Ba Namaz Hocası, Sureler ve Dualar kitabı, Kur'an ve Tecvid Öğreniyorum DVD seti ve Peygamberimizin Hayatı kitabından oluşan 3 muhteşem hediyesiyle birlikte Rahle Boy 5'li Kur'an-ı Kerim seti sadece 29 lira.
Bu Kur'an-ı Kerim'de Arapça hat, Türkçe okuyuş, satır arası kelime meali, renkli tecvidi ve Kur'an-ı Kerim meali tam metni bir arada bulabileceksiniz. Arapça kelimenin altına Türkçe okuyuşlarının yazılmasıyla da artık harfleri karıştırmayacaksınız. Kur'an'ın insanlığa mesajını kelime kelime anlamanız ve öğrenmeniz için her Arapça kelimeye karşılık gelen Türkçe anlamının o Arapça kelimenin altına yazılmasıyla çok daha kolay ve pratik bir şekilde bulabilirsiniz. Beşli Kur'an-ı Kerim'de tüm tecvid kaideleri tam 14 değişik renkte renklendirilerek Kur'an-ı Kerim'in anlamına uygun en doğru biçimde okuyabilirsiniz.
Bu en kapsamlı Kur'an-ı Kerim'e özel birbirinden muhteşem 3 hediye de sizleri bekliyor.
1. Tamamı renkli 96 sayfalık tecvidli Elif Ba Namaz Hocası Sureler ve Dualar Kitabı. 2. Kur'an ve Tecvid Öğreniyorum DVD seti. Toplam 160 dakikalık yüksek görüntü kaliteli bu DVD setiyle Kur'an-ı Kerim'i tecvidli okumayı görüntülü olarak birebir öğrenebilirsiniz.
3. Tahirül Mevlevi'nin hazırladığı Peygamberimizin Hayatı kitabı.
Bu Kur'an-ı Kerim'de Arapça hat, Türkçe okuyuş, satır arası kelime meali, renkli tecvidi ve Kur'an-ı Kerim meali tam metni bir arada bulabileceksiniz. Arapça kelimenin altına Türkçe okuyuşlarının yazılmasıyla da artık harfleri karıştırmayacaksınız.
Bu en kapsamlı Kur'an-ı Kerim'e özel birbirinden muhteşem 3 hediye de sizleri bekliyor. Mevlidlerimizde, dini gün ve törenlerimizde sevdiklerimize verebileceğimiz en güzel hediye Kur'an-ı Kerim'dir. Okullarda bu yıl başlayan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatı derslerinde yavrularımızın en büyük yardımcısı olacak Tecvidli Elifba Namaz Hocası, Sureler ve Dualar kitabı, Kur'an ve Tecvid Öğreniyorum DVD seti ve Peygamberimizin Hayatı kitabından oluşan 3 muhteşem hediyesiyle birlikte Rahle Boy 5'li Kur'an-ı Kerim seti sadece 29 lira. Tecvidli Elifba Namaz Hocası, Sureler ve Dualar kitabı, Kur'an ve Tecvid Öğreniyorum DVD seti ve Peygamberimizin Hayatı kitabından oluşan 3 muhteşem hediyesiyle birlikte Rahle Boy 5'li Kur'an-ı Kerim seti sadece 29 lira. Hemen arayın 0212 705 44 70.